Fransızca kökenli, bakalım nasıl sormuşuz. Küçük lüle durumunda kıvrımlı saç.
Bukle.
Bukle doğru cevap. Altı harflere geçtik. Bir özel isim soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kara kıta olarak da bilinen kıtanın adı. Kıtaları sayın.
Avrupa, Asya, Antarktika.
Değil. Değil.
Harf alayım. Gelmedi aklıma.
Peki.
Avrupa, Asya, Antarktika.
Sıcak diye bildiğimiz bir kıta.
Afrika.
Afrika doğru cevap. Hanımlar beyler, ikinci altı harfli kelimemizin sorusuna bakıyoruz şimdi. Rengini, tazeliğini, parlaklığını yitirmek. Mastarla bitiyor.
Sönmek.
Değil.
Harf alayım.
Verelim. O.
Solmak.
Solmak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna veya başına yan yana konulan işaretin adı. Tamamlanmamış, hayır.
Tırnak, kesme işareti.
Hayır, tamamlanmamış cümlelerin sonuna. Böyle havada bıraktığımız.
Üç nokta.
Üç nokta doğru cevap. Yıldız Hanım, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin üç yüz puanımız var. iki dakika kırk saniyede süremiz var. Fena durumda değiliz. Siz ne durumdasınız?
Ben daha iyiyim. Teşekkür ederim, evet.
Daha iyisiniz. Rica ederim. O zaman devam ediyorum. Yedi harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz. Avustralya'da yaşayan iri, otçul ve memeli bir hayvan.
<laughs> Kanguru.
Kanguru doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelime cevap isteyeceğiz. İkinci kelime de edat üstelik. Bakalım. Bir işi veya davranışı düzgün ve doğru bir şekilde gerçekleştirmek.
Harf alayım.
Verelim. D.
Harf alayım.
Verdik bir tane daha. M.
Düzgün doğru bir şey.
Bir sesli harf koyun.
Ad, adam gibi.
Adam gibi doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla bir tane bir cevaba ihtiyacımız var. Yine bakalım. Daldan, ağaçtan alıp toplamak.
Koparmak.
Koparmak doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bilişimden geliyor soru. Buyursunlar. Bir sosyal medya uygulamasında o an aktif olmak anlamına gelen sözcük.
Çevrim içi.
Çevrim içi doğru cevap. Yine dokuz harfli iki kelime bir hukuk terimi. Bakalım soruya.
Kazalarda dikkatsizlikten ve özensizlikten dolayı işlenen büyük hatanın hukuktaki adı. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K. Güzel yerden geldi. İki kelime.
Ne bir şey kaza mı?
Değil. Alın bir tane daha harf.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Yumuşak G.
Ağır kusur.
Ağır kusur doğru cevap.